Herkes anne baba olmamalıdır. Anne baba olmak büyük bir sorumluluk gerektirir ve bu sorumluluğu taşıyamayacak kişiler çocuklarının gelişimini ciddi şekilde olumsuz etkileyebilir. Sağlıklı bir çocukluk dönemi çocuğun fiziksel, duygusal, sosyal ve bilişsel ihtiyaçlarının dengeli bir şekilde karşılanmasını gerektirir. Bu ihtiyaçları karşılayamayacak ebeveynler çocuklarının gelecekteki yaşamını da ciddi biçimde olumsuz yönde etkiler. Bu nedenle anne baba olmadan önce kişinin kendi duygusal olgunluğunu, sabrını ve kaynaklarını sorgulaması büyük önem taşır. Çocuk bir oyuncak değildir. Potansiyellerini geliştirmesi için büyük miktarda sevgi, ilgi, bakım isteyen bir ihtiyaçlar yumağıdır.